Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere çok lezzetli, nefis bir pirinç pilavı tarifiyle geldim. Mantarlı pirinç pilavı yapacağız. İnanılmaz lezzetli, yapımı da çok pratik. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen tarifimizin detaylarına geçiyorum. Öncelikle bir bardak pirincimizi biraz üzerine tuz atıp ılık suyla 20 dakika kadar ıslatalım. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 250 milim. Pirincimiz kenarda ıslanırken 250 gram kültür mantarını ince ince doğrayacağız. Öncelikle şöyle bir sudan geçirdim. Peçeteyle iyice mantarı kuruladım. Saplarını da çıkardıktan sonra ince ince doğruyorum. 2 tane orta boy kuru soğanı da yemeklik olacak şekilde doğrayalım. Bol soğanlı çok lezzetli oluyor. Eğer soğanınız büyükse bir tane de yeterli olacaktır. Soğanımızı da doğradıktan sonra uygun bir tencerenin içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekledim. Dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Doğramış olduğum soğanlarımı ilave ediyorum ve hafif pembeleşene kadar kavuruyorum. Soğanımız hafif pembeleştikten sonra doğramış olduğumuz mantarlarımızı üzerine ekleyeceğiz ve yüksek ateşte mantarlarımızı şöyle 3-4 dakika boyunca kavuracağız. Yaklaşık 3-4 dakika sonra mantarımız güzelce kavruldu. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı dolusu tereyağı ekliyorum. Tereyağı ile birlikte de kavurmaya devam edeceğim 1-2 dakika kadar. Burada ıslanan pirincimizi güzelce yıkayıp suyunu da süzdürelim ve bir süzgece alıp mantarların üzerine ekleyelim. Baharat olarak 1 çay kaşığı karabiber, 2 çay kaşığı kadar da tuz ekledim. Tuz miktarını sizler damak zevkinize göre ekleyin lütfen. Sonrasında tekrar 2-3 dakika daha pirincimizi mantarla birlikte kavuralım. Bu arada kenarda kaynar suyunuz da hazır olsun. Üzerine kaynar su ekleyeceğiz birazdan. Pirinçle birlikte de 2-3 dakika daha kavruldu. Şimdi üzerine 1,5 su bardağı kaynar su ekliyorum. Ben pirince 1'e 1,5 su kullanıyorum. Sizler pirincinizin kalitesine göre veya cinsine göre nasıl su ekliyorsanız o şekilde ekleyin. Evet, şöyle bir karıştırdım. Kapağını kapatıyorum. Ocağın altını en kısık konuma getirip suyunu tamamen çekene kadar pişmeye bırakıyorum.
Evet, bakıyorum hemen suyunu kontrol ediyorum. Hiç suyu kalmamış. Şimdi altını kapatıp kapağını da kapatıyorum ve 15-20 dakika kadar yemeğimi dinlenmeye bırakıyorum. Yaklaşık 15-20 dakika dinlendi. Şimdi üzerine bir tutam ince kıyılmış dereotu, bir tutam da ince kıyılmış maydanoz ekliyorum. Çok yakışıyor lezzet olarak da görüntü olarak da. Ama dinlendikten sonra ekleyin. İçinde o yeşilliği kaybolmasın. Evet, hem pilavımızı şöyle havalandırarak karıştıralım hem de bütün yeşillikler yemeğimizde karışsın. Evet, bol malzemeli, çok lezzetli, nefis bir mantarlı pilav hazırladık. İnanılmaz lezzetli gerçekten. Eğer denemediyseniz mutlaka deneyin. Tane tane çok güzel oldu ve gerçekten tadı muhteşem. Hemen bir tabak servis tabağıma aldım ve sizlere şöyle daha yakından kıvamını göstermek istiyorum. Umarım oradan ne kadar lezzetli olduğunu anlayabiliyorsunuzdur. Sizler bu şekilde denemediyseniz mutlaka deneyin. Gerçekten pişman olmayacağınız bir lezzet. Evet, gördüğünüz gibi tane tane harika bir pilav hazırladık. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olursanız çok sevinirim. Tarifle alakalı aklınıza takılan sorular olursa onları da bana yorumlardan yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.